Ayşe teyze. Biz
Buyursunlar, buyursunlar,
Biz
geldik.
buyursunlar.
geldik.
Bir ihtiyacın var mı?
Çok sağ olasın, Allah emir ver kızım.
Evini temizlemeye geldik.
İyi, çok şükür, çok şükür Allah.
Eğer izin verirsen girelim içeriye, bir kontrol edelim evini.
Ee, girebilirsin o kızım, girebilirsin.
Ne alıyorum? Bir şey yok değil mi Esma abla?
Yok yok, bitti onun.
Hep taş, ha böyle taşla geldiği zaman bitti, yıkıldı. Abi güzel her şeyi yedi, abi güzel her şeyi yiyecek abi.
Yaptığımız işten gocunmuyoruz. Çünkü yaşlı insanlara dokunabilmek çok güzel.
Evet, var idi adam.
He.
O tanıştırdı bizi. Ee, tanıştırdı.
Şimdi oturtturacağım seni. Bekle.
Öyle daha.
Aha.
Tamam.
Konuşacak sen.
Ayşe teyze, geçen yoğurtlu çorba yapmıştım sana ya.
Efendim. Ee,
Şimdi ne istiyorsun? Ee, salçalı şehriye çorbası yapayım mı? Yine aynı çorbadan mı yapayım?
aynı çorbadan yap.
Tamam. Ama yoğurdum var değil mi?
Var var.
Tamam Ayşe teyze.
He.
Geri kalanı haşlayıp dolaba koyayım, teyze belki kavurur. Sahipsiz, kimsesiz. Düşünsene kadın gidiyorsun bir eve. Hani geçen siz ayrılmıştık siz. Ayşe teyze!
Efendim.
Bak sobanın odun atıyorum.
Yeterli değil mi?
Yalnızım, tek yaşarım oğlum. Eşim öleli çok zaman oldu oğlum, çok zamanlar oldu. Gürültüsü hav karşılar aldı. Gelirim ki kocam kaldı yaprağın altında, yıkıldı ev kaldı altında. Odu budu yalnızım. Tarla ektim, mal sakladım, mal baktım. Kimsenin kapısına gitmedim. Gücüm var idi. Gücüm var idi. Şimdi bak onlar işte onun için kaldım bu hallere iyice düştüm. Bacaklarımı indirdim. Dizlerimi indirdim. Her bir, her bir ağrı beni kilitledi. Romatizma ağrılar, hepsi ağrılar. Mide korucusu, kan sulandırması. Midede kafam, beynimde bir damar çalışmıyor oğlum. Gelen ablalar işte evimi te- biraz temizliyorlar. Yemek edip bırakıyorlar. Bak sobamı silkiyorlar. Külünü töküyorlar. Odunumu getir oraya koyuyorlar. Kömürümü getir oraya koyuyorlar. Hep hizmet ediyorlar. Ben yapamıyorum ki. Hep onlar ya hizmet ediyorlar. Ben, ben dizlerim titreyip düşüyorum altından. Bak bir değnek var orada. Bak o değnekle evin içinde elimden. Onun değnekle dolanıyorum evin içinde. Onlara teşekkür ederim. Onlara Allah uzun emirler versin. Onlara saçım say Allah emirler versin. Göğden yağsın onlar deşirsin Allah'ım. Onlar bana hizmet ediyor. Ben ona nasıl yapmayayım? Allah'ım da sevsin onları. Ben çok severim. Allah'ım da sevsin. Devam etmeli. Can tenden çıkana kadar devam etmeli. Ben onları duam her zaman duam sizin içindir oğlum.
Nasılsın?
İyiyim kızım. Meşakkatten, sıkıntılar, ağrılar işte. Kızım, ağrılar. Ağrı hiçbir zaman vücudumdan kesilmiyor ki. Kollarım ağrıyor, kafam ağrıyor, dizlerim ağrıyor, sırtlarım ağrıyor. Sabaha kadar uyku uyumuyorum. Evi evi deneyelim ha yataklarda.
Bir ihtiyacım, bir isteğim.
İster misin? Bir ihtiyacım yok, çok sağ olun. Gelen de her zaman biraz hizmeti beklerim. Aman.
Biz zaten senin için geliyoruz buraya.
Allah emir vere size kızım. Göğden yağ yerden düşer. Allah size bir zaman vermiyor. Kızım haşını yemek istemem. Az evvelce azıcık atıştırdım ya, ilaçlarımı attım ya.
Tamam teyze. Çorban hazır. Ne zaman istersen o zaman yersin.
Allah emir vere sana kızım.
Sağ olasın teyze. Asıl sen olsun.
Allah uzun emirler vere sana.
Çok iyi bak.
Güle güle hadi çok git.
Hadi görüşürüz.
Biz tekrar geleceğiz, tamam mı?
Güle güle.
Hadi kendine dikkat et.
Tamam hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Tez gelin, çok bekleme. Çok tez gelin.
Tamam, tamam geleceğiz.
Haydi.
Görüşürüz Ayşe teyze.
Haydi güle güle. Haydi çok tez gelin, çok bekleme kızım. Hayırlı yolculuklar kızım ama çok bekleme, tez gel.
Hadi kendine çok dikkat et, olur mu?
Ordu Üniversitesi'nde yaşlı bakım okuyorum. İlçemizin başlatmış olduğu kaymakamlığımız tarafından yaşlı bakım projesi var Vefa grubuyla beraber. Maddi kısmı da var bunun ama manevi kısmı daha yüksek bastığı için böyle bir projeye başvuru yaptık. İlçede bulunan bütün yaşlılarımıza gidiyoruz, ihtiyacı olanlara. İlk başta biraz böyle çekingen davranıyorlar. E, sohbet ediyoruz onlarla. Bir ihtiyaçlarının bir eksiklerinin olup olmadığını soruyoruz. Eğer kabul ederlerse evlerine giriyoruz işte. Eğer ihtiyacı varsa evin temizliğe, hani bunu kibar bir dille söylüyoruz. İlla ki hani onların evini temizlemeye gitmedik. Hani çünkü onlar o zaman şey ben pis miyim de benim evimi temizlemeye geldiler gibisinden. O yüzden onları kırmadan işimizi yapmaya çalışıyoruz. Genellikle kabul ediyorlar zaten. Yemek yapıyoruz onlara ardından. Eğer yine onların isteği olursa sevdiği yemekler. Sohbet ediyoruz, evini temizliyoruz.
Yemek yapıyoruz, dönüyoruz. Hayır duası alıyoruz çok fazla. Hani grup arkadaşlarımın da, ekip arkadaşlarımın da aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Bizleri görünce çok mutlu oluyorlar, böyle seviniyorlar. Bazen hani şey sevincden ağlayan bile oldu. Ya orada görünce insan biraz kendini sorgulamaya başlıyor. Acaba ben mi nankörüm gibisinden. Çünkü elimizdeki bazı şeylerin kıymetini bilmiyoruz. Onları görünce daha bir farkındalık oluyor bizim için de. Şükrediyoruz daha çok hani halimize.
İşletme mezunuyum, üniversite mezunuyum. Gayet mutluyum. İyi başladık, iyi gidiyoruz. Ya ilk gördüğümüzde çok üzülüyoruz gerçekten. Tabii Kaymakam Bey'in de desteğiyle yardımcı olunuyor. Yani bu gittiğimiz insanlara yardım ediyoruz. Evlerinde temizlik yapıyoruz, sohbet, muhabbet ediyoruz. Sadece amacımız temizlik değil, gönül bağı da kuruyoruz o gittiğimiz kişilerle. İyi ilerlediğimizi düşünüyorum ekip arkadaşlarımla birlikte. İnşallah uzun süre devam ederse bu proje hem yaşlarımız için hem Torul için, ilçemiz için çok iyi olacağını düşünüyorum.